Artvin'de evlenen bir çift gelin arabası olarak kamyon seçti. Kentin dar sokaklarında boy gösteren gelin kamyonu da görenleri şaşırttı.
Artvin sokakları bu sesle inledi. Dünya evine girecek olan Özdemir çifti kamyonu gelin arabası yaptı.
Kamyonculuk baba mesleği olduğu için oradan gelen bir duyguydu. Onu yaşatmak istedim. Kendim de kamyon şoförüyüm. O nedenden dolayı bunu daha iyi gördüm. Daha değişik gördüm. Herkes gibi belli lüks arabaları istemiyorum.
Kamyon bazı sokaklardan zor geçse de çiftin mutluluğu görülmeye değerdi. Gelin kamyonu üzerindeki yazı da dikkat çekiciydi. Gelinlikle kamyona binmek de zordu haliyle.
Gelinlikle o arabaya binip o arabadan inmek çok zorlayıcı ama eşim istediği için, onun hayali olduğu için ben de onu kıramadım ve bunu kabul ettim.
Kamyona binmek de gezmek de zordu ancak düğün salonunda bunların hepsi unutuldu.